Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Majistral köşemizde son zamanlarda çok sık reçetelenen ve çok soru gelen saç kıranla ilgili preparat hazırlamaya karar verdik. Preparat yapımına geçmeden önce arkadaşlar saç kıranla ilgili birkaç noktaya değinelim. Saç kıran alopesi areata ya da pelada diye ifade edilen rahatsızlık esasında iki sebepten oluşuyor. Bunlardan birincisi ve öncelikli olan otoimmün sisteminin fazla uyarılması. İkincisi ise mantar kaynaklı fungal bir rahatsızlıktan dolayı kaynaklanıyor. Şimdi otoimmün sistemden kaynaklanması şöyle, bağışıklık sistemimizin temel hücreleri olan antikorlar kendi antijenlerimize saldırması sonucu oluşuyor. Otoimmün rahatsızlıklar esasında şu an toplumda hani tedavi manasında çok da yol kat edilmeyen rahatsızlıklar. Bunu tetikleyen faktörler var. Yani bizim antikorlarımızın dışarıdan gelen antijenleri yapısal benzerlik olarak kendi antijenlerimizle karıştırıp kendi antijenlerimize saldırabiliyor. Bununla beraber dışarıdan birçok uyarıcı faktör de olabiliyor. Fungal kaynaklı ise tinea capitis dediğimiz bir mantarın sebep olduğu bir rahatsızlık. Otoimmün sistemle tinea capitis'in yani mantarın sebep olduğu saç kıranı nasıl ayırt ederiz? Otoimmün sistem arkadaşlar ekseriyetle 30 yaş üstü daha çok erkeklerde meydana gelen saç kıran. Tinea capitis dediğimiz mantar ise genelde 3-5 yaş grubundaki çocuklarda, özellikle de erkek çocuklarda görülen saç kıran. Yine ileriki yaş erkeklerde sakallarında gözüken ve birden fazla yerde gözüken saç kıran da yine mantar kaynaklı olduğundan şüphelenebiliriz. Şimdi preparatın yapımına geçelim. Öncelikle formülümüzde neler var? Glasiyel asetik asitimiz var. Klorhidratımız var. %90'lık etil alkolümüz var ve eterimiz var. Öncelikle klorhidratı alıp arkadaşlar havanda toz ediyoruz. Şu şekilde. Bunu daha sonra toz hale geldikten sonra %90'lık etil alkolümüz içerisinde çözündürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben daha önce bunları hesaplı miktar ölçümlerini yapmıştım. Evet, şu an klorhidratı alkolle buluşturuyoruz. Şöyle fazla alkolümüzü ilave ediyoruz. Klorhidrat biliyorsunuz sedatif ve hipnotik etkisi var. Bazen reçetesi 1 gram olarak gelen reçeteleri görüyorsunuz. Onun sebebi genelde çocukları tomografiye sokmadan önce uyutmak amacıyla, yani hipnotik etkisinden faydalanmak amacıyla gelen reçeteler var. Orada hatırlayabiliriz. Klorhidratı alkolde çözüldükten sonra yine hesaplı ölçümünü yaptığım glasiyel asetik asitimizi ekliyoruz. Glasiyel asetik asit arkadaşlar antibakteriyel, antifungal, protozoal etkisi var. İritasyon özelliği var.
Yakıcı bir özelliği var. O yüzden bunlarla çalışırken muhakkak eldivendir, gözlük takıyoruz. Aslında saç kıran gibi bir preparatla çalışırken çeker ocak altında çalışmak gerekiyor. Yine sırasıyla glasyal asetimizi ekledik. En sonda eterimizi ekleyeceğiz. Yine daha önce hesaplı miktar ölçümünü yaptığım eterimi ilave edeceğim. Eter de arkadaşlar açarken dikkat edin, patlayabiliyor. Şöyle dışarıya doğru fırlayabiliyor. Daha önce laboratuvarda benim başıma geldi. Dikkatli bir şekilde açıyoruz. Bunu da en son preparatımıza ilave ettiğimizde formülümüz hazır oluyor. Alopecia areata için hazırladığımız formül hazır. Bunu koyu renkli bir şişeye aktarıp ağzını sıkıca kapatıyoruz arkadaşlar. Güneş görmeyen karanlık bir yerde muhafaza ediyoruz. Sıcaklığı 8-15 derece olursa güzel olur. Bu şekilde hazırlamış olduk. Bu sırada Dermarol'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dermarol saç kıranda genelde olumlu dönüşler aldığımız bir ürün. Öncesinde o bölgeyi hafif tahriş edersek oradaki plakaları, platelerin delip kıl köküne, folikül yuvalarına ulaşırsa ilacımızın oraya ulaşmasını daha sağlamış oluruz. Dolayısıyla başarı oranımız artıyor. Ama kozmetik hocalarımız genelde pek taraftar değil. Çünkü ilacın sistematik dolaşıma geçebileceğinden dolayı. Aromaterapi hocalarımız ve majistral hocalarımız da genelde tavsiye ediyorlar. Ben de genelde tavsiye ediyorum. Olumlu dönüşler alıyorum. Tabii bunu yaparken de hastayı oldukça bilgilendiriyorum. Çünkü o hastanın deri bariyeri, ondan sonra oradaki derinin kalınlığı önem arz ediyor. 1 milim, 0,75 milim ve 0,5 milim çeşitleri var. Hastanızın deri cilt tipine göre ya da işte dediğim gibi deri bariyerine göre uygun olanı önerebilirsiniz. Bu hafta beraber alopecia areata için formül hazırladık. Gelecek haftalarda yeni formüllerde buluşmak dileğiyle. Mutlu kalın, magistralle kalın, hoşça kalın, eczacınıza güvenin.